Negan, The Walking Dead evreninin en acımasız, en korkutucu liderlerinden biri. Ama onu gerçekten ürkütücü yapan şey sadece şiddeti değil, bu kadar zalim birinin aynı zamanda nasıl bu kadar iyi bir lider olabildiği. Ve belki de en rahatsız edici tarafı şu, Negan gibi insanlar sadece dizilerde yok. Gerçek dünyada da özellikle kaos ve güvensizlik zamanlarında tam olarak bu karakterdeki insanlar lider pozisyonlarına yükseliyor. Bu videoda Negan'ı bu kadar baskın yapan özellikleri inceleyeceğiz. Bu özelliklerin neden liderlikte işe yaradığını anlayacağız ve en önemlisi bu tarz insanlarla gerçek hayatta karşılaştığında nasıl başa çıkabileceğini konuşacağız. Negan'ı izlerken ilk fark edeceğin şey insanların kişisel alanına ne kadar rahat girdiği. Birinin yüzüne kadar sokulur, nefesini hissedersin. Bu bir tesadüf değil, tamamen bilinçli bir güç gösterisi. Onun dünyasında mesafe otorite demek. Yaklaştıkça senin alanını işgal eder ve kontrolü ele geçirir. Negan'ın göz teması da aynı derece agresiftir. Uzun uzun gözünü kırpmadan bakar. Karşısındakiler genelde gözlerini kaçırır, başını eğer. Bu da Negan'ın tam olarak istediği şeydir. İtaat. Hatta Rick'e doğrudan "Bana öyle bakma Rick, işte görmek istediğim bakış bu" derken aslında gücün resmini çiziyor. İnsan davranışları yüz binlerce yıllık evrimsel geçmişin mirasıdır. Dil olmadan önce hayvanlar, yani bizim atalarımız, kimin baskın olduğunu anlamak için alan ihlali ve bakış mücadeleleri yapardı. Kim önce gözünü kaçırırsa o geri çekilirdi. Ve çoğu zaman kazanan fiziksel olarak en güçlü değil, psikolojik olarak en soğukkanlı olandı. Negan tam da bu içgüdüsel sistemi ustaca kullanıyor. Her bakış savaşını, her mesafe ihlalini kazanarak çevresindekileri pasif hale getiriyor, şiddete başvurmadan bile. Bu dinamiği okulda, iş yerinde, hatta sosyal ortamlarda bile görebilirsin. Kim daha fazla alan kaplıyor, kim bakışlarını kaçırıyor, kim rahat davranıyor. Bunların hepsi görünmeyen güç mücadelesi anlarıdır. Peki sen bu tarz bir beden dili saldırısına maruz kaldığında ne yapabilirsin? Basit ama etkili bir yöntem var. Durumu kibarca dile getirmek. Mesela, biraz fazla yaklaştın galiba, biraz geri çekilir misin demek çoğu zaman yeterlidir. Toplumda bu tür davranışlar genelde utandırıcı bulunduğu için karşı taraf otomatik olarak geri adım atar. Negan için işe yaramaz ama ofisteki bir küçük Negan için fazlasıyla işe yarar. Negan sadece korku yaratmaz, sistem kurar. İlk temasında mutlaka şiddet kullanır. Çünkü kuralların gerçek olduğunu göstermek ister. Yeni bir gruba katıldığında önce cezayı gösterir, sonra açıklama yapar. İlk sefer serbest, ikincisinde kapatırım derken sınırı net koyar. Ama bu sadece cezalandırma değildir. Negan liderliğini sürdürmek için tıpkı iyi bir öğretmen, ebeveyn ya da patron gibi ödül sistemini de kurar. Kurallara uyanlara, sadık kalanlara ödüller verir, yiyecek, ayrıcalık, hatta kendi dünyasında statü. Böylece insanları sadece korkutarak değil, çıkarlarıyla da bağlı tutar. Bu denge çok önemlidir. Gerçek hayatta birçok lider, ebeveyn ya da yönetici bu noktada hata yapar. Sadece cezalandırırlar ama ödüllendirmeyi unuturlar. Oysa iyi davranışın hemen ardından verilen ödül, kötü davranıştan sonra verilen cezadan çok daha güçlü bir öğreticidir. Bir çocuğu düşük not aldığı için azarlamak kolaydır.
Ama çalıştığında hemen takdir etmek kalıcı motivasyon yaratır. Negan ise bunu daha karanlık bir boyuta taşır. Kurallarını öyle bir şekilde uygular ki insanlar yarısı senin dediğinde bile o yarının ne olduğuna karar verme hakkının yine onda olduğunu belirler. Kural bellidir ama kuralın anlamını belirleyen hep Negan'dır ve bu mutlak gücün temelidir. Negan'ın liderliğinin en tehlikeli tarafı insanların davranışlarını değil kimliklerini değiştirmesidir. Sadece itaat istemez, senin kim olduğunu yeniden tanımlar. Adın ne diye sorduğunda herkes aynı cevabı verir. Ben Negan'ım. Bu bir tehdit değil, bir ideoloji haline gelir. Tarihte de benzerlerini gördük. Charles Manson takipçilerini kendisiyle özdeşleştirip cinayet işlemeye kadar sürükledi. Benimle aynı hissedeceksin, benim gibi düşüneceksin diyordu. Negan da aynı psikolojiyi kullanır. Kendini lider değil, tek kimlik haline getirir. Bu taktik insan beyninin savunmasız bir noktasına dokunur. Tutarlılık arzusu. Bir insan bir şeyi kendi seçtiğine inanırsa o davranışı savunmak için kimliğini bile değiştirir. Negan bunu çok iyi bilir. Ya benim için çalış, ya öl ya da krallar gibi yaşa derken aslında senin kendi kararını vermeye zorluyor. Ama o kararı verdikten sonra artık senin için değil, kendi seçimin için sadık kalırsın. Bu yüzden insanlar onun yanında kalır. Korkudan değil, kimliklerinden dolayı. Peki ya sen gerçek dünyada böyle manipülatif, baskın kişiliklerle karşılaştığında ne yapabilirsin? Basit ama çok etkili bir yöntem var. Dur ve düşün. Bir karar verirken ya da birine boyun eğme eğilimi hissettiğinde kendine şu soruyu sor. Bu gerçekten benim yapmak istediğim şey mi? Yoksa bir başkasının beni yönlendirdiği bir hareket mi? Kulağa basit geliyor ama inan bana, vicdanın sana sandığından çok daha doğru cevaplar verir. Bazen o cevap hayır olur. Örneğin patronun seni istemediğin bir işte tutmak istediğinde. Bazen de evet olur. Arkadaşların seni uzun süredir istediğin bir şeye cesaretlendirdiğinde. Önemli olan bu sesi bastırmamaktır. Negan karanlık bir dünyanın karizmatik tiranı. Ama onu anlamak yalnızca The Walking Dead'i değil, insan doğasını da anlamak demektir. Beden diliyle baskın olur, kurallarla düzen kurar, kimlikle sadakat yaratır. Ve bu stratejiler tarih boyunca tüm güçlü liderlerin kullandığı taktiklerin karikatürüdür aslında. Senin yapman gereken ise farkında olmak. Bu davranışları gördüğünde hemen teslim olmak yerine bir adım geri çekil. Değerlendir ve kendi pusulana kulak ver. Çünkü gerçek liderlik başkalarını yönetmek değil, kendi sınırlarını koruyabilmektir. Eğer bu tarz karakter analizlerini seviyorsan abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.